Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maya kullanmadan, kabartma tozu kullanmadan yumuşacık, sebzeli, nefis bu kahvaltılık tarifimi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, yumuşacık oluyor. Şöyle katladığımız zaman görüyorsunuz, kırılma, çatlama asla söz konusu değil. Pamuk gibi oluyor. Hadi gelin hemen yapımına geçelim bu güzel lezzetli tarifimizin. Bu güzel kahvaltılığımızın hemen malzemelerini şöyle size tanıtmak isterim. Bir tutam maydanoz, beş altı dal yeşil taze soğan sap kısmından, yazın buzluğa koymuş olduğum bir miktar salça biberi kırmızı ve yine bir miktar salça biberi yeşil ben kullanıyorum. Ve şimdi bunların hepsini çok küçük küçük ince ince doğruyorum. Hemen şimdi hamurunu hazırlamaya geçelim. Bir bardak dolusu yoğurdumuzu alalım. Yoğurdum oda sıcaklığında ve yine bu aynı bardakla da iki bardak yine oda sıcaklığında suyunu alalım üzerine. Ve bir çay kaşığı dolusu da karbonat kullanıyoruz. Hemen yeteri kadar tuzunu da ekleyelim. Şöyle bir hepsini bir açalım. Hem karbonat hem de tuzu bu arada erimiş olsun. Ve bir yumurtamız var. Hemen onu da içine kıralım. Yumurtamızı da şöyle bir dağıtalım içinde. Bu tarif hem yapımı çok kolay hem de az malzemeli. Hem yerken ekmek hem de katık yerine geçiyor. Biz ailece gerçekten çok seviyoruz. Ve şimdi bu karışımımızın üzerine de üç bardak unumuzu alıyoruz. Bu ölçülerde bu üç bardak un tam denk geliyor.
Ve şimdi bu un hiç içinde topaklanma kalmayana kadar bu şekilde çırparak bu unumuzu bu sıvılarımıza yediriyoruz. Burada önemli olan küçük bir husus var. Kesinlikle topaklanma asla olmaması gerekiyor bu hamurumuzun içinde. Bunu bu şekilde şimdi çırparak yedirelim. Artık hamurumuzun kıvamı tam istediğimiz gibi oldu. Bu şekilde olması gerekiyor. Krep hamuruna çok yakın bir hamur elde ediyoruz. Baktınız ki birazcık koyu oldu. Unundan farklılık gösterebilir. O zaman kontrollü bir şekilde azıcık su ekleyip bu şekilde siz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi doğramış olduğumuz malzemelerin tamamını hamurumuzun içine alalım. Malzemelerimizin hepsini şöyle birbirine yedirelim. Evet, artık pişirmeye geçebiliriz. Ocağımın altını ben açtım ve çok azıcık hemen ben tavamın içine yağ alıyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve şimdi bu yağı her tarafında tavamızın şöyle bir yağlayalım. Karışımımızdan şimdi tavamızın her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ve şimdi e, ben ocağımı orta gözünde, orta hararetli şu an ısıda benim e, ocağım. Bu şekilde şimdi pişmesini bekleyelim. Bir yüzü pişmiş olan bu nefis kahvaltılığımızı şöyle bir ters yüz edelim. Evet, bugün hep beraber nefis kahvaltılıklar hazırladık. Yumuşacık, pamuk gibi. Hemen şöyle bir tanesini bölüp içini size göstereyim. Görüyorsunuz, hiç hamur değil, misler gibi oldu. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz kendi sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.